atlayıp kendim koşacağım yeter ya. Ya dur şu kayadan geçeriz ya. Ya buradan da geçeriz ya. Ateş olmasın zaten değil mi? Yani ya. mıyım? Ama bu geçmez. Geçer bu ya. Geçmedi efendim denemeliyiz ya Geçer geçer düşüyor olmaz ya. Hayır. Gerçekten mi? Ya ebesinin nikahı ya. Ben gidiyorum ya. Bu ne Bakın. lan? Ya sen nasıl bir adam arasında satayım, gibi bir git. Utan lan. Kaplumbağa gibi ATT yapmışlar efendim. Devriliyor ama adamım. gitmiyor ki. Ya. Şuna bak. Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz içinde bulduğumuz durumdan? Zevk mi alıyoruz? Siz üzülüyorsunuz da biz üzülmüyor muyuz? Kurban geldi tabur Tabur dizildi Hele dizildi Efendim ha. Getireyim mi? Ha? Getireyim mi? Ha koş getir. Tamam. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin Evet, bir de. Sen bana şeyde. kamera kaydını yolla ben arama izni açayım sana direkt hemen. Yani. Ya, ya, bu adam, adam hala yukarıda duruyor. Bana. Bir dakika bir dakika da Bey siz gelene geçene basıyorsunuz bu nedir ya? Ben daha kimseye basmadım bir kere. Ya, ya o, o <laughs> adam da ne konuşuluyor Caniyeyim. <laughs> Sen o adam <anladın>. da <laughs> <laughs> القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي نساموا رسول أهل العزائم فالقول قول كي تسترد